Ne oldu Esra'ya?
Ha, galiba bebeğim. Bilmiyorum, Mine'ye götürün diye tutturdu.
Önce travma biri alın. İlk müdahale için.
Ameliyatla ne hazırlayın hemen.
Çabuk çabuk yardım edin ne olur. Ne olur. Esra. Esra aç gözünü ne olur hadi. Esra bugün değil Esra.
Sen yaralısın.
Ya ben iyiyim.
Sedye! Sedye getirin buraya!
Ay uyandı. Dilek. Canım iyi misin? Nerede? Bebeğim. Bebeğim.
Karnında mışıl mışıl uyuyor.
Oh.
Belki de mışıl mışıl uyumuyor, tekmeliyordur. O da anası gibi delidir kesin.
Ay çok şükür. Ay ona bir şey olacak diye çok korktum.
Bizi de çok korkuttun. Ama şükür ikiniz de çok iyisiniz.
Oh. Murat nerede? Ne oluyor ya?
Murat da burada.
Nerede?
Esra, Murat vurulmuş.
Nasıl? Nasıl ne? Nasıl vuruldu?
Tamam bir sakin ol. Omzundan vurulmuş ama kan kaybettiği için şu an yoğun bakımda.
Saçmalıyorsun.
Esra ne yapıyorsun?
Benim gidip görmem lazım abi.
Tanem senin dinlenmen lazım.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Şunu.
Ya kızım ne yapıyorsun sen ya?
Nerede bu yoğun bakım?
Vallahi deli bu ya. Ya abla şuna bir şey söylesene ya.
Esra bu yaptığın çok tehlikeli. Daha yeni kendine geldin.
Ya iyiyim abi ben. Nerede yoğun bakım söyle.
Ya kızım elini kolunu sallaya sallaya giremezsin yoğun bakıma.
Girerim abi, ben polisim.
Ha polis niye girebiliyorsun sanki? Hastane mi burası?
Söyler misin nerede şu yoğun bakım?
İyi alt katta.
Esra, aşkım iyi misin?
Cihan, iyiyim.
Şükürler olsun.
Cihan bir müsaade eder misin ya?
Bebeğimiz nasıl? O da iyi mi?
İyi, ellerinden öper. Tövbe yarabbim. Ya tamam Cihan müsaade eder misin? Gitmem lazım.
Ya sen bu halde nereye gidiyorsun?
Murat yoğun bakımdaymış, onu görmem lazım.
Yoğun bakıma almazlar seni ama. Yani boşuna şey yapmasan.
Söyledim ama dinlemiyor.
Birdiniz iki oldunuz. Nerede yoğun bakım?
Alt katta Esra.
Tamam alacaklar. Almayanın aklını alacağım yoksa.
Ya tutun bunu be, tutun be.
Ben yarım saatte bir gelip bakarım. Değerlerde bir değişiklik olursa bana haber verirsiniz.
Tamam hocam.
Murat.
Hanımefendi lütfen.
Bir müsaade eder misin?
Girmek yasak.
Tamam biliyorum ama benim yüzümden buraya düştü.
Tamam ben hallederim. Tamam, siz geçin.
Pardon. Kötü değil mi?
İlk önce sakin olmalısın.
Kötü ama.
Şöyle söyleyeyim, ilk müdahale başarılı bir şekilde yapıldı.
Niye burada olsam?
Çok kan kaybetti çünkü.
Benim yüzümden.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Endişelenme, tamam mı?
Tamam. İyi olacak.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.